Selam. Yeni bir videoda hep beraberiz.
Bu sefer kanala 150'si de dahil oldu.
<laughs> Bazı videoları ben tek başıma çektiğim için %50 orta öyle biliyorum.
<laughs> Sohbet videolarına. <laughs>
Hemen bizi yeni tanıyacak olan insanlar için kendimizden bahsedelim hızlı bir şekilde kanaldan. Kimiz?
Biz iki hippiyiz.
Biz aynı zamanda çalışan ve ülkeyi de gezmeye çalışan, otostopla gezmeye çalışan iki genciz. Kız arkadaşım ve erkek arkadaşım. Bu kadar.
<laughs>
Şimdi yeni videomuzun konusu ne olacak?
Otostop hakkında hasbihal edeceğiz. Ama bence bu sefer biraz daha benim tarafımdan bir kadın olarak biraz daha yorum yapacağız.
Yani otostop ve seyahat etmek aslında.
Evet, denilebilir tabii.
Hani evet. Kanalda otostopla ilgili başka bir video daha var.
Evet.
Benim için ne ifade ettiğiyle ilgili ona da bakabilirsiniz.
Evet. Şimdi ben biraz benim için otostopun nasıl geliştiğinden bahsetmek isterim açıkçası.
Tabii biraz yüksek ses alabilirsek.
Çünkü tamam. <laughs> Daha önce yaptığım bir şey değil. Tek başıma yapabileceğim, yaptığım asla bir şey değildi. Muratcan sayesinde yaptım. Geçen sene biz başladık ama onun öncesinde hep özeniyordum buna. Sadece Türkiye'de bir kadın olarak bence bunu yapmak gerçekten zor bir şey. Ve ben cesaret edemezdim. Ama sonra işte Muratcan'la tanıştım. Diyor ki ben geziyorum, ediyorum falan. Ve şey diyor, ben yine gezeceğim işte seneye full geziyorum falan. Ben diyorum Allah Allah biz böyle konuşuyoruz ediyoruz. Nereye gidiyor? <laughs> Allah Allah falan. Neyse ben bir şekilde olayları kendime dahil ettim. Dedim ki aa Datça'yı ben çok beğeniyorum. Datça'ya mı gitsek? Dedim, beni de mi götürsen dedim.
Şey Datça'ya ben de gelirim ya diyor.
Bir şekilde kendimi olaylara dahil ettim. Sonra biz bir plan program yaptık.
<laughs> Harbi öyle yaptım bu arada. Şöyle bir düşündüm yavaş yavaş.
Zeka. Zeka. <laughs>
Başta komple yola gelirim gibi bir şey değil de adım adım. Hani oraya, aa oraya ben de gelirim, orayı merak ediyorum <laughs> falan gibi.
Ufak çaplı. Ufak çaplı böyle böyle kendimi alıştırdım ve biz bir plan yaptık, program yaptık. Ve bununla beraber yola çıktık. Yani söylemişizdir mutlaka ki görmüşsünüzdür de. Kıyı Ege'yi gezdik. İzmir, Balıkesir, Çanakkale, Muğla. Sonra Akdeniz'e indik. İşte Antalya, Mersin. Daha sonra da Güneydoğu Anadolu'ya gittik. En son Mardin'e kadar yolculuğumuzu sürdürdük. Sonrasında Bursa'ya yavaş yavaş yine ara duraklarımızla beraber dönüşümüzü yaptık. Evet.
Evet, bu şekilde yaptık. Peki o zaman ilk sorum gelsin.
Yol.
Yolculukta bir kadın olarak en çok zorlandığın şey neydi?
Ben böcekten falan çok tedirgin olmuyorum. İnsanlar bundan tedirgin olacaklarını söylüyorlar ama ben rahatsız olmuyorum. Ben biraz daha o noktada tuvalettir, duştur bunlar beni biraz zorladı açıkçası. Çünkü Ege kıyısı boyunca çadır kurduk ve duşlar, plajın ne duşu varsa onu kullanıyorsun ki bazen duş bulamıyorduk bazı ortamlarda.
Evet. Ama her gün yıkandık.
Evet ama bunu işte zor şartlar altında bidonu su doldurup bidonla beraber yıkandık.
<laughs> Evet. Bir keresinde bir beşlik harcadık.
Evet, kaç beşlik harcadık yani.
2-3 beşlik harcadık.
Bu bence zor bir şey bir kadın olarak. Üzerine taşıdığım çanta hafif değil, 15 kiloya yakın çanta taşıdık.
Arka.
Ve çoğunluk yani şöyle çok taşımasak bile gerektiğinde yarım saat 40 dakika yol yürümemiz gerekti. Az da olsa. Ve bu ağır bir çanta ve zorlayan bir çantaydı yani ister istemez.
Evet. Yok, bu konuda ben bu arada gerçekten takdir ediyorum seni. Çünkü 15 kiloluk bir çantayla gezmek zaten 15 kilo zaten ağır.
<laughs>
Hani ve sırt çantasında 15 kilon var. Yani benimki 16, seninki 14 yanılmıyorsam.
O civarlarda bir şeydi.
Yani bir kere tartmıştık.
Ortalama 15.
Hani ortalamamız 15'ti. Ve ağır. Hani bir kadının taşıması daha da zor. Çünkü ben gerçekten erkek olarak yoruluyorum.
Yorucu bir şey. Allah'tan avantajım vardı. Yürümeyi severim ve yıllar boyunca sürekli yürüyüş yaptım böyle hani ki yoga falan da yapıyorum. Oradan da bir şekilde kurtardım. Bir şekilde idam ettirdim bu süreci.
Bir de süreç bakımından da kendini hazırladın sen. Hani güç <laughs> bir 3 ay güç egzersizidir yani.
Evet, öncesinde biraz pratik yaptım yani buna. <laughs> Evet, yaptım.
<laughs> Normalde yoga eğitmeni.
Evet.
Ama bir 3 ay boyunca kendini güç anlamında geliştirebileceği egzersizler yapmaya çalıştı.
Ya bunu kazanabilmek için evet. Çok kolay olmadığını farkındaydım.
Faydasını da gördüğün gibi bayağı.
Bence gördüm ya, evet. Ama şöyle yolculuğu bitirdiğimiz zaman sanırım topuk dikenim çıktı. Yaklaşık olarak yolculuk bittikten birkaç ay süre boyunca sürekli ayaklarımın altı ağrıyordu. Topuğum özellikle çok ağrıyordu. Ama sonra geçti. Şu an bir şeyim yok çok şükür.
Evet. Yani çok kolay değil aslında.
Evet.
Gerçekten hatta zor. Hani kolay değil değil, zor bir süreç.
Herkesin yapabileceği bir şey bence asla değil. Konforundan çok fazla çıkıyorsun. Orada hani çadırda uyuyorsun, güvenli bir yer mi, nasıl bir yer bunu bilmiyorsun. Kalacağın yeri bulman lazım ki biz ucuza gezmek için çabalıyoruz. Bunun için kalacağın yeri seçmen gerekiyor.
Evet.
Bu da çok kolay olmuyor haliyle ama onu bir şekilde paslaşarak ilerledik. Peki ben o zaman başka bir şey soracağım.
Tabii.
Şimdi sen normalde bundan önce tek başına yaptın.
Tamam.
Benim dahil olmam sende neleri zorlaştırdı ya da kolaylaştırdı?
Şöyle kolaylaştırmaktan ziyade önce zorluğu söyleyeyim o zaman. Biriyle gezmek zaten zor bir şey. Hani gerçekten birine ayak uydurmaya çalışmak zaten bu ilişki noktasında da hayatta herhangi biriyle, yani ben tek başıma daha önce ben Karadeniz kıyısını gezmiştim otostopla.
Genel evet.
Ankara'ya gitmiştim. İşte belli yerlere ufak tefek. Kendi başıma bir 8 il falan gezmişimdir diyelim. O civardadır belki. Hani orada gezerken aslında biraz daha şöyle bir avantajın oluyor gibi gözüküyor. Erkekli ortamlara daha çok girebiliyorum. Benim çok sevdiğim bir grup var. AOK, amacı olmayan grup. <laughs> Buradan sevgiler. Amacı olmayan grubundan insanların evlerinde kalıyordum. Hani ben gezdiğimi biliyordu onlar da. Kanka ben bu şehirdeyim işte gel bende kal. Aa gel sana yemek ısmarlayayım şurada buluşalım falan gibi şeyler oluyordu yani. Rize'de kaldım örnek veriyorum. Rize'de hiç işte Şahintepe'de adamın biri geldi. Hiç tanımıyorum. Orada tanıştım.
Ve yemek ısmarlamaya götürdü beni. Samsun'da 2 gece kaldım. Samsun'daki çocuğu hiç tanımıyordum. Şans eseri dedi ki kanka gel dedi, bekar evim var dedi. Çocukla 2 gün sohbet muhabbet. Hani o kadar iyi denk geldi ki sonrasında kendi kuzenim de var, onda kalmak yerine ben Samsun'da çocukta kalmayı tercih ettim.
Hı hı.
Hani bunun gibi şeylerden aslında mahrum kalıyorum.
Avantajları vardı, evet. Doğru.
Bir taraftan da kafana göre hareket edememe durumu var aslında. Hani senin dışında ben başkasıyla bunu yaparken yapmıyordum.
Ya ortak bir şey planlamaya çalışıyoruz.
Hani bana daha önce de insanlar beraber gezelim dedi. Ve ben bunu normal arkadaşlarımdan bahsediyorum. Bunu onlar da kabul ettiğimde şu olacak biliyorum. Çünkü aynı noktada bakamıyoruz. Ve ben orada o sürede durmak istemiyorum. O diyor ki kanka şurayı da görelim ama ben onu görmek istemiyorum. Ve burada ister istemez oraya gidersem huysuz bir şekilde gideceğim. Hoşuma gitmeyecek. Ya da ben Giresun'da öğleye kadar kaldım ve öğleden sonra dedim ki Giresun'a gitmek istiyorum ya dedim o an. Hani gerçekten de gittim.
Hı hı.
Rize'ye geçtim direkt. Hani bu imkanım var tek başıma.
Doğru.
Ama avantajlara geçecek olacak olursam seninleyken bir kere araç durmam çok daha rahat.
Ha, evet.
Yani ben normalde tek başıma araçları bu arada birçok erkeğe göre rahat durdurabilen bir insanım. Hani tek başıma ortalamam farazi söylüyorum 25'te, Prenses'te ortalamam 10 dakika. Hani %100 oluyor değil mi? %100'lük bir karım oluyor.
<laughs> Evet. Ya şöyle orada kadının bulunması avantaj yaratıyor ki bizim çift olduğumuz çok belli.
Evet.
İnsanlar biraz daha güvenle yaklaşarak duruyorlar ki şeyi söylüyorlar. Kadın olduğu için, hanım olduğu için durduk diyorlardı.
Evet. Hani burada duran insanlar noktasında avantaj sağladın.
Evet.
Onun dışında kadınlarla sohbet noktasında da avantaj sağladın. Şöyle, ben daha çok erkekler duruyor ister istemez.
Ha, evet. Kadınları da durdurmaya başladık bu sefer.
Evet.
Kadınlar da duruyordu. Evet, doğru.
Hani bunun aslında bir avantaj sayılmaz ama sohbet etme noktasında turistlere binmeye başladım.
Küçük.
Benim İngilizcem çok iyi değil ama senin sayende bu noktada oraya binme.
Evet. Evet.
Ve diğerinde problem olarak söylediğim şey aslında sana olan sevgimden kaynaklı senin gitmek istediğin yerler, eğer gitmek istemiyorsan bile,
Ha, gidiyorduk, evet.
çünkü sen mutlu olacaksın. Sen mutlu olduğun için ben mutlu olurum. Hani orayı gördüğüm için ben mesela tek başıma gezseydim Ege'yi bu kadar uzun gezmezdim. Çünkü ben biraz daha yemek için gezen biriyim. Ama sen biraz daha denizleri seviyorsun. Hani o denizi de görelim, bunu da görelim. Şurada şöyle bir koy var, ona da gidelim. Hani böyle bir sahil var, onu da görelim.
<laughs>
Aslında bunu gerçekten sevmediğim, yani sevmediğim derken normal arkadaşım olan birisi söylemiş olsa ben yeter artık ya derim.
Hı hı.
Ama sen mutlu olduğun için benim oradaki eksim aslında bir noktada avantaja dönüşüyor.
Ya şöyle ortak bir noktada buluşsak bile ben mesela aç kaldığım zaman, çok yorulduğum zaman, uykusuz kaldığım zaman huysuz bir insan oluyorum. Hani o noktada buna da tahammül etmiş oluyor. Yani benim huysuzluğumu, açlığımı az çok benim ne zaman yemek yemek isteyeceğimi biliyor. O diyor ki hadi yemek yiyelim falan.
Zorluk noktasında bunu söyleyebilirim.
Evet, ya <laughs> ama şey bunları yine bir şekilde evet birbirimizi bir noktada çözdük orada ve ona göre hareket etmeye başladık.
<laughs> Ama öğrendiğim bir süreç oldu ya. Evet. Çünkü yemek yemediğinde gerçekten gergin birine dönüşüyor. Hani O boşlukta kendisi fark etmiyordu birden. Hani şey gibi değil.
Ben acıktım diyorum.
30, önce %50'ye düşeyim, %40, %30, ben yavaş yavaş acıkıyorum gibi süreç işlemiyor. Şey diyor, ben acıktım. Şarj %10 gibi düşünün birden. Batarya bitmek üzere. Ve benim onu kendi kafamda bir dengeye oturtup hani %40'a %30'a düşün, hadi yemek yiyelim. O şey diyor. Ben çok aç değilim. Olsun ya yiyelim diyorum. <laughs> Sonra yemekten kalkarken şey diyor.
<laughs>
Aa acıkmışım ya ben.
İyi geldi. <laughs>
Hani bu dengeler biraz zorlamıştı ama sonrasında şu an zaten hayatımda da bu alıştığım bir süreç oldu. Sen acıkacaksın, benim kafamda kodluyorum şu saatte yemek yesek. Hani birazdan gerçekten yemek yememiz gerekiyor, biliyorum ben bunu.
Evet, gerçekten biliyorsun. Bence bir avantajı da şey oldu. Ya benim şahsi fikrim bu. Ben interneti fena kullanmıyorum. Özellikle haritaları falan güzel kullanıyorum. Gideceğimiz yerde kalacağımız yerlere falan ya da yiyebileceğimiz yemeklere, görebileceğimiz yerlere gerçekten bulmaya çalışıyordum özellikle. O mesela otostopa binmişiz, bir yere gidiyoruz. O önde aracı süren ustamla sohbet ederken ben arkadaşıyım. Acaba nereye gideriz? Nerede yemek yiyebiliriz? Nerede kalabiliriz diye bir araştırma yapıyordum.
Evet, bu bayağı yani normalde benim üzerimde olacak yükü bayağı bir hafifletiyorsun bu noktada gerçekten. Başta şey diye konuşmuştuk. Ege için yaparsın. Ege'yi çünkü o daha çok seviyor ama sonra baktım gerçekten rahat bir durum. Hani şuralarda kamp atabiliriz diyor. Ben onlar arasından seçim yapıyorum. Şurası daha güzel olur. Ya da diyor ki şöyle oteller var. Ya da kendi diyor ki şurada şöyle bir koy var ya da bu tarz bir sahil var. Hani onlar arasında seçim yapmak beni rahatlatıyordu.
Evet. Başka var mı aklına gelen bir avantaj, dezavantaj?
Yok, ben seni gezmekten memnunum ve mutluyum.
Ben de sana bekledim. <laughs> Keyifli bir yolculuk oldu. Peki, o zaman şöyle yapalım. Bence bu ikimizin de cevaplayacağı bir soru olsun.
Tamam.
Nasıl hazırlandık sürece? Sadece fiziksel olarak değil, ekipman olarak da. Bence ekipman bu noktada gayet önemli bir mevzu.
Evet. Doğru.
Ve nasıl hazırlandık buna? Neler aldık, ne yaptık? Hani bence bundan da biraz bahsedebiliriz.
İstersen direkt açıklayabilirim hani. Ya da şöyle sorayım o zaman ben önce. Uyku tulum, uyku tulum demeyeyim. Çantamızda en vazgeçemeyeceğin şey senin için neydi?
Ha, çantamızda.
Hani evet, çadır dışında şu kesin olmalı dediğin.
Şöyle, uyku tulumundan vazgeçebilirim. Çünkü yanımızda bir tane sweatshirt, bir de eşofman vardı.
Evet.
O sıkıntı olmaz. Zaten yaz boyunca gezdiğimiz için çok üşümedik zaten birkaç yer haricinde. Ben matları derdim ya. Mat, ben çünkü o zeminde uyuyamıyorum.
Evet.
Yani mat, şişme matları ama.
Evet.
Ya yatak olarak kullandığımız matları, yoksa ince olanlar değil.
Şöyle bizim şişme matlarımız var. Yani çantamızın içinde normal mat haricinde matı zemine sermek için kullanıyoruz. Üzerine de yaklaşık bir dakikada nefesle şişebilen matlarımız var.
Yani şöyle kalınlık olarak bu kadardır muhtemelen. Boyutu da şöyle şu kadar falan.
Evet. Hani yaptığımız büyük masraflardan geçen yıl yanılmıyorsam 30-35'e falan ikinci el olarak çoğu ürünümüzü alıp ikimizin toplamı bu arada ekipmanımız.
Evet.
Yani sıfır alsak 50'yi bulurdu. Şu an muhtemelen 70 falandır.
Ne aldık? Çanta aldık. Çadır aldık.
İki çanta, evet.
İki çanta, bir çadır, iki işte şişme mat, iki yastık aldık.
İki mat normal.
İki normal mat aldık. Tencere, ufak böyle tencere takımı aldık. İki tane tabak, çatal bıçağı olan. Tüp aldık küçük.
Hı hı.
Başka ne aldık özellikle?
Bak ya öyle ek bir şey almadık galiba ya.
Vantilatörümüz var. Dö.
Ha evet, vantilatörümüz vardı.
<laughs> Küçük böyle o kadar.
Küçük ufak.
Evet.
Powerbank. Ha, ama hani benim zaten alma niyetim birincisi deprem ve ikincisi yola çıkma.
Powerbank ama o senin önceden aldığım bir şeydi. Evet, kamp içinde. Evet.
Hani bu düşüncelerle almıştım zaten. 60 binlik bir powerbank almıştım çünkü.
Hı hı.
Hala da kullanıyoruz.
<laughs> Evet, verimli bir şey bu arada bayağı. Yani eğer böyle bir yolculuğa çıkılacaksa ya da böyle bir yolculuk olmasa da bir süre kampta kalayım diyorsan, böyle bir hafta işte dağa çıkacağım, denize gideceğim, kampta kalayım diyorsanız Powerbank gerçekten önemlidir.
Hı hı. Powerbank zaten şart. Sadece bence artık güneş enerjili powerbankler kalitesi artmaya başladı.
Ha, o da olabilir, evet.
Hani böyle bir şey de tercih edilebilir.
O kadar teknolojiye hakim değilim, bilmiyorum. Onu takipte değilim. Olabilir.
Hani ekipmanlar aslında bunlardan oluşuyor. Onun dışında kıyafet, işte sandalet falan aldık kendimize.
Ha, sandaletler de, bu arada sandaletler de vazgeçilmeyecek şeylerden bir tanesiydi.
Sandaletlerimizi hala gördünüz. Evet.
Çünkü denize girebiliyoruz. İşte kanyondan geçiyoruz, onlarla gezebiliyoruz. Zaten çorap, ayakkabı çok hoşlanan insanlar değiliz ikimiz de ve full yazımızı ona geçirdik. Ben sadece Urfa'da sanırım ayakkabıya döndüm.
Evet. Hani sen oralarda döndün.
Ama onun haricinde full yani evet 55 günün yani neredeyse 50'sinde sandaletle gezdim.
Aa evet, Urfa'da döndün, doğru. Ben 55 günün 100 gün, 100 gününde <laughs> hala giyiyorum.
55'inde. <laughs> Evet, sen
Çok seviyorum.
rahat, güzel. Tercih et.
O zaman son iki soru sorayım ve bitirelim videoyu da. Toparlamış olalım. Birincisi, ya bir kadın olarak ya kendim üzerinden söyleyeyim, aile noktasını merak ediyorum. Aileler erkeklere de izin vermiyor. Öncelikle bunu söylemiş olayım.
Ya izin vermeme değil de istemiyorlar yani.
Hani yani evet.
Ne gerek var? Kafasına geliyor.
İzin istersen vermiyorlar bu arada.
Ha, evet, izin versen hayır.
Aile meselesini kendi içinde nasıl çözümledin?
<laughs> Ya aslında kendi içimde çözdüm. Kendi içimde çok rahat çözdüm. <laughs> Benim için her şey okeydi. Çünkü ben macera seviyorum. Bu tarz işlerde de cesaretim vardı ki ben ODTÜ mezunuyum. ODTÜ'nün şöyle bir avantajı vardı bu konuda, otostop konusunda. Kampüs içinde ulaşım otostopla sağlanıyor. Çünkü akşam saat mesela 11'de kampüse giriş yapmışsın ve metro ile yurdun arası uzak. Yürürsün tabii ki ama yarım saat kışın düşün, işte acelen var düşün. Ne yapacaksın? Otostop çekeceksin. Otostop kuyrukları oluyor zaten. Gidiyorsun arkadan otostop çekiyorsun. Sıran geldi sen de binip gidiyorsun.
Aa, <laughs> bunu bilmiyordum.
Tabii tabii otostop durakları vardır hatta. İşte KKM önü, metro çıkışı, cartçuk.
Buradan zaten biliyorum ama kampüs dışında yapmak çok tercih edilen bir şey değil. Yani kampüs biraz daha güvende hissettiriyor kendini. Ama şöyle bir şey düşündüm kafamda. Bunu da gerçekleştirdim zaten. Bizim ne zaman yola çıkacağımız az çok belliydi zaten. Ben anne ve babama dedim ki ben gezeceğim. Ama nasıl gezeceğim? Neyle gezeceğim? Kimle gezeceğim? Nereye gideceğim? Bunların hiçbirini bilmiyorlardı. Sadece gezeceğimi söyledim. Ve seni de bilmiyorlardı ki ama şöyle bakarsak ben 27 yaşındayım.
Çünkü o zaman beni de bilmiyorlardı daha henüz.
Sonuç olarak çok da küçük değilim. Evlenmiş olabilirim, çoluğum çocuğum olabilir, bir yere atanmış olabilirim, işte bir yerde çalışıyor olabilirim, farklı bir şehirde. O yüzden çok da hayatıma karıştırmıyorum zaten. Bu noktada bir sıkıntım yok. Ama işte gezeceğim, otostopla gezeceğim demek biraz zor bir şey. Ben de söylemedim. Ve yola çıktık. Yola çıkınca video atmaya başladık.
Orada öğrendiler.
Oradan gördüler. Tabii oradan <laughs> gördüler. Çünkü söylersem biliyorum ki kaos çıkacak. Ben zaten bunu yapacağım. En azından kaos çıkmadan bu işi halledeyim, bu süreci halledeyim dedim.
Sonrasında tahmin ettiğin gibi sorun yaşanmadı. Gerçekten.
Kimse gelip de sen ne yapıyorsun diyemedi. Yani şey tabii ki diyor annem de babam demedi de annem de ya kızım saçmalama, başına bir şey gelecek. Hırlısı var hırsızı var. Haklı bir noktada. Kesinlikle benim gibi yapmayın. Bir de eğer yaşınız küçükse asla yapmayın. Ve güvenebileceğiniz biriyle değilseniz bir kadın olarak bence gerçekten çok zor bir şey.
Evet.
Kesinlikle tavsiye etmem ama güvenebiliyorsanız birilerine bir şeylere bunu kabul edebilirim. Ama dediğim gibi yaşınız küçükse en azından 25'in altındaysa, 25 çok büyük, 25 çok büyük oldu, evet 20 diyelim.
20 ya bence.
20'nin altındaysa kesinlikle düşünmeyin ya, böyle bir şey yapmayın kesinlikle.
Düşünün.
Ama onun sonrasında tabii ki biraz daha okey olabiliyoruz.
Biraz maceracı olun bence ya. 20'den sonrasında özellikle bence artık yani 15'ten sonra maceracı olmaya başlayın.
Ya bence
Sadece demek istediğim şey şu. Hani ben çünkü ilk yola çıktığım ya ben ilk yoluma bir arkadaşımla Bula Bula'yla gittiğimizde 17 yaşındaydım. Hani daha 18 bile olmamıştım.
o biraz erken işte, yani karşı tarafa da güvenemiyorsun. Şu an mesela biraz daha önlemlerimizi alıyoruz yanımızda yani evet.
Evet, hani orada çok tecrübesiz hareket ediyordum.
Evet.
İşte orada demek istediğim biraz da örneğin otostopla gitmesinler ama şehir dışına çıkacaksanız otobüsle gidebilirsiniz.
Evet.
Bunu deneyin. İşte otelde kalın.
Daha güvenli şartlarda yaşayın.
Yani kendinize ufak ufak alanlar yarattıktan sonra bu tarafa geçebilirsiniz.
Ki bence üniversite bunun için çok güzel bir yer. Yani üniversite zamanında bunu yapmanız gerçekten çok mükemmel olur. Yazın özellikle bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Ki dönemi içinde de mutlaka boşluklarımız olur.
Evet.
Bu süreçlerde de değerlendirebilirsiniz. Ama güvenlik önleminizi mutlaka almanız lazım. Mesela Muratcan mutlaka bindiğimiz otostoplarda plakayı alıp bir arkadaşına atıyordu. Ki ben şu araçtayım, başıma bir şey gelmesi durumunda buradan ulaşman gerekiyor gibi.
Peki son soru. Videoyu da bitiriyoruz. Bizi izleyen, otostop çekmek isteyen erkek veya kadın bireylere
Hı hı.
ne öneriyorsun?
Nasıl bir öneri derken yani
Yani bence konfor alanınızda şunu şunu yapmadığınız sürece otostopu yapamazsınız diyebilirsin. Ya da şunu yapmayı beceremeyen bir insan hiç bence yola bile, yani eve çıkacak birine dersin ya hani yemek yapmayı bilmiyorsan çıkma ya dersin ya.
Ha evet, çıkacak falan. Sanki sen yapacaksın falan. Ha, çıkma. Evet.
Hani bunun gibi bir tavsiyede bulunacağız.
Evet. Ya o sefil hayatına biraz okey olmamız gerekiyor. Çünkü çok gerçekten kolay bir şey değil. Ya çadırda kalıyorsun, duşun yok, banyon yok. Ufacık tasta yemek yapmaya çalışıyorsun ve onu yıkadığımız yerler tuvaletler oluyor genelde. Ya süngeri alıyorum. Bulaşık deterjanımız yok. Şampuan sıkıyoruz. <laughs> Şampuanla tas yıkıyoruz. Yani bu sefil hayatı bir şey ki standartlarımız bence avcılık toplayıcılığa tam olarak olmasa da biraz ona kayıyor. Çünkü gününü kurtarmak için yaşıyorsun. Bunu göze almak gerekiyor. Göze alıyorsan bence gerçekten yaparsın diyorum ben.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kanala dahil olduğun için. Şaka şaka. <laughs>
Videoyu normalde bu arada bu arkadaş sorular soracaktı bana.
Hayır, böyle bir şey yok.
Evet. Konuk bendim.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Normalde konuşmaları yapan sensin. O zaman ne yapmamız lazım? Sen beni konuk aldım gibi düşünürsen senin bana soru sorman.
<laughs> İşte bak sen beni konuk almıştın ya.
Ama beraber konuştuk.
Soruları ben sordum.
Peki seni, o zaman ben soruyorum. Senin için kesinlikle hani bir tavsiye istiyoruz. Öneri, tavsiye. Sen ne verirsin?
Ya bence korkmayın ve yapın. Yani gerçekten tavsiyem bu. Herkes bir çıksın, görsün.
Evet.
Hani bahsettiği bu günü kurtarmak bence hayattaki en keyif aldığım, ya benim hayatımdaki en iyi dönem oydu.
Şey var.
Yarınımı düşünmüyorum. Sonraki günümü düşünmüyorum. Hangi gün olduğunu bilmiyorum. Tek derdim bugün ne yiyeceğim ve nerede kalacağım.
Nerede kalacak? Ki bizim borcumuz var. Her şey değilsin. Borcumu nasıl ödeyeceğim diye düşünmüyorsun. Ben bu akşam güvenli bir yerde kalabilecek miyim? Yakın yerde marketim var mı? Su temin edebilecek miyim? Nerede duş alabilirim? Bunu düşündüğün anda zaten stressiz bir hayata geçiş yapıyorsun aslında.
Yani benim buradaki tavsiyem zaten bunu izleyen ya da herkes olmasa bile kafasının bir yerlerinde. Çünkü ben ilk yolculuğumu da düşünüyorum. Bu AUK'tan bahsettiğim orada bir çocuk demişti ki ben otostopla geziyorum.
Hı hı.
Başka birini gördüm böyle. Benim de bayağıdır niyetim vardı böyle ama ateşlenmeyi bekliyordum.
Hı hı.
Çocukla biraz sohbet ettim. Sonra dedim ki ben niye yapmıyorum lan? Hadi ben de çıkayım Karadeniz'i gezeyim. Ve bunu dedim ve çıktım. Hani zorlandım başta. Kendinin içinde bir mücadeleye giriyorsun falan. Ama bir şekilde bence başarabilirsiniz. <laughs> Ya da başarabilirsiniz.
Çok keyifli bir şey. Bence ne çok küçük ne çok büyük insanların yapması gerekiyor. İşte o 20-30 bandı çok rahat bir şekilde bunu yapabilir, sürdürebilir. Herkese de tavsiye ediyoruz. Yap.
Kendinize iyi bakın diyelim.
O zaman ciao.
Görüşürüz. Videoyu ne yapsınlar?
Beğensinler, like atsın.
<laughs>
Aynı şey, dur. <laughs> Kafam karıştı. Beğensinler, yorum atsınlar. Kanala da abone olsunlar.
İki HİPPİ sunar.
<laughs>